Evet, merhabalar. Şu anda Tarsus tarafından Gülek Boğazı'na doğru yaklaşıyoruz. Otobandayız şu anda. Birazdan Gülek Boğazı'ndan aşağıya İskender Yazıtı olarak bilinen yola ineceğiz. Evet, şu anda o ünlü Gülek Boğazı denilen mevkideyiz. İşte şu sağda ve solda gördüğümüz iki kayanın arası bir zamanlar bir insanın geçebileceği kadar bile genişlikte değilmiş. İşte evet, Gülek Boğazı tabelasını görüyoruz sağ tarafta. Birazdan buradan sağ taraftaki yola ineceğiz. Şu anda Gülek Boğazı'nı geçtik. Tekir tarafına doğru gidiyoruz. Birazdan Tekir yol ayrımından çıkacağız. Adana ve Tarsus tarafından gelirken Tekir yol ayrımından şimdi dönüyoruz. Otobandan Tekir çıkışından çıktıktan sonra sağa dönüyoruz ve otobanın paralelinde aşağı doğru iniyoruz. Şu anda Gülek Boğazı istikametine doğru aşağı doğru otobanın paralelinde aşağı iniyoruz. Evet, şu anda aracımızı buraya park ettik. Merdivenden aşağı doğru ineceğiz. Şu aşağıda görülen mevkide. Halk arasında İskender Yazıtı olarak bilinen Caracalla Yazıtı. Otobanın Gülek Boğazı'nda, şu an Gülek Boğazı'ndaki iki kayanın arasındaki bu bölümü görüyorsunuz. Otobanın hemen altındaki şu karşıdaki kayanın batı yakasında bir yazıt var. Birazdan bu yazıtı göreceğiz. Merdivenlerden şimdi aşağı iniyoruz. Ve şu anda kayanın yazıt olan bölümüne geldik. Evet, işte ünlü halk arasında İskender Yazıtı olarak bilinen Caracalla Yazıtı. Evet, şu anda yazıtın yanındayız. Kaynaklara göre bu yazıtın üst kısmında Romalı komutan Caracalla yukarı kesim, kuzey kesim Kapadokya, güney kesim Kilikya bölgesi olduğu için buradan geçmeye çalışıyor. Ve o zamanlar Gülek Boğazı'nın kayalar buna geçide izin vermiyor. Ve Caracalla burayı kayalara delerek burayı açtırıyor. Yukarıki bölümde de zaten bunu yazıyor. Kayalara delerek komutan Caracalla bu yolu açtı diye yazıyor. Alt bölümde de yine Yunanca, eski Yunanca'da buranın kuzeyinin Kapadokya, güneyinin Kilikya olduğu, yani dolayısıyla buranın, bu yazıtın olduğu yerin Kilikya ile Kapadokya'nın sınırı olduğu burada belirtiliyor. Bu yazıt gerçekten de bizim için bir miras ama görüyorsunuz şu anda yazıtın ortasında ve sol tarafında delikler var. Defineciler buraya çok kötü biçimde zarar vermişler. Umarım burası biraz daha korumaya alınır. En azından kamerayla falan korumaya alınır. Çünkü burası bize bir miras, insanlığa bir miras. Bu eserlerimizi mutlaka korumamız gerekiyor.
Ben bir de bu yazıtın tarihinden bahsetmek istiyorum. Bu yazıt milattan sonra 250 yıllarda yazıldı Caracalla tarafından komutan. Rivayete göre şimdi buradan İskender'in bu yazıtı yazdığı söyleniyor ama İskender bundan 500 yıl önce yaklaşık 333 yılında İsos'ta, Hatay civarındaki İsos'ta bir savaştan dönerken buradan geçmiş. Ama işte halk arasında burası İskender yazıtı olarak adlandırılıyor. Doğrusu Romalı komutan Caracalla'nın yazdırdığıdır. Ve milattan sonra 258 yıllarında yaklaşık. Yani bu yazıt 1750 yıllık bir yazıt aslında.